Herkese iyi günler. Bugün bahçeye diğer köpüşleri de getirdik. Lady, Buggy, gel kızım. Artık biraz çekingenlik var. Haymana kara yavrularımızı bağlamaya alıştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar insanlara havlamaya başladılar. Biraz sert görünümlü köpeklerimiz. Dur oğlum, dur. Evet, Suzan'ım ağırlaştı arkadaşlar. Suzi gel kızım. Bahçe değişiklik olsun diye getiriyoruz arkadaşlar bahçeye. <coughs> Haymana kara yavrularımız 68 günlük oldu bugün. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalımızı izleyip beğen atan arkadaşlara, abone olan arkadaşlara teşekkür ederiz. İnşallah yazın daha iyi olacak arkadaşlar. Karabaş. Karabaş. Gel oğlum. Karabaş tam bir bekçi modunda arkadaşlar. Telin dışında yabancı bir şey gördüğü zaman havlıyor. Zeytin de öyle ama zeytin biraz daha böyle kediye, köpeğe, koyun sürüsüne daha düşkün. Evet, Suzi arkadaşlar hamile bu arada. Güzel yavrularımız olacak inşallah. Daha yeni yeni kaynaşıyorlar. O yüzden bizim muhteşem dörtlüde biraz korku var. İnşallah alışacaklar. Yazın burada geniş geniş serbest bir şekilde gezecekler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.